Bizim hastalarımız özel hastalar olduğu için onlarda problem çok daha farklı seyrediyor. Çünkü zaten demans hastalarının ilaçlara karşı aşırı duyarlılığı vardır. Pandemiyle birlikte immün sistemin e, eskiye göre artık artık yeni bir devre giriyoruz. Bununla ilgili daha sonra başka <clears throat> videolar yaparız isterseniz ama ilaçlar hastaların özellikle kalp üzerinde Q T uzamasına neden olarak e, ölüm riskini artırabiliyorlar. E, bu yüzden çok dikkat edilmesi gereken bir ilaç grubu. Ben sadece demans hastası değerlendiriyordum. Başka hasta bakmıyordum. E, iki tane e, çok ciddi yan etki gördüm bu ilaçla ilgili. E, bildirimlerini de yaptım. E, hastada çok ciddi agresyon, e, huzursuzluk, ajitasyon gelişti. E, mümkün olduğunca yavaş yavaş dozu e, aylara yayarak. Çünkü bizim hastalarımızın ilaç duyarlılığı çok yüksek, yan etki çok yüksek ve e, bizim hastalarımız normal bir bireye göre bir etki gösterdiğinde o etkinin e, tekrar toparlanması aylar yıllar alabileceği gibi hiç toparlanmayabiliyor. Kan beyin bariyeri dediğimiz beyne toksinlerin geçişini engelleyen bariyerde hasar olduğundan dolayı normal bir bireyde beyne geçmeyecek bir ilaç bizim hastalarımızın beynine geçiş gösterebilir. Başka bir dönem. Yine e, geçen gün paylaştım. Bunu yine konuşuruz fakat daha çalışmalar tamamlanmadı. Covid'e bağlı bir demans tipi tanımlanabilir. Covid'in kendisi e, direkt olarak özel bir demans türü oluşturuyor olabilir. E, bunu düşünüyorlar şu anda. Bunun üzerine e, çalışma başlatan burada bir merkez var. Az çok e, tahmin ediyoruz. Çünkü bu konuda çok fazla çalışma maalesef e, yeterli değil. Yeterli çalışma yok. Ama yapılacaktır. Yapıldıkça ben de sizlere güncel olarak bu bilgileri sunmayı hedefliyorum. Peki, Alzheimer Okulu'nun, temel Alzheimer Okulu'nun birinci dersi Eylül içerisinde yayınlanacak. Bu o, sadece bir bonus dersti. E, görüşmek üzere. Sevgiler.